Buyurun. Buyurun. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen meyve suyu ikram. Buyurun.
Evet değerli davetliler, sevgili konuklar, İkinoğlu Aile Sağlığı Merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şerefler getirdiniz efendim. Evet değerli davetliler, açılış konuşmasını yapmak üzere aile hekimimiz Sayın Doktor Aykut Uysal'ı alkışlarla buraya davet ediyorum.
Değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz. Ben Doktor Aykut Uysal ve ortağım uzman doktor Neslihan'la beraber bu aile sağlığı merkezini açtık. İnşallah mahallemiz için, tüm Gerze için hayırlı olur. Gerze'nin ihtiyacı vardı gerçekten. Şu bilgiyi de vereyim. İkametgahınız Gerze'de veya Sinop'ta olması yeterli buraya kayıt olmanız için. İlla 19 Mayıs Mahallesi'nde olmanız gerekmiyor. Ayrıyetten bu binanın yapımında maddi manevi desteğini esirgemeyen Hüseyin Yüksek Beyefendi'ye de çok teşekkür ederiz buradan. Ayağınıza sağlık. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz.
Evet efendim, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Gerzeli iş insanı Hüseyin Yüksek Beyefendi'yi huzurlarınıza davet ediyorum alkışlarınızla.
Evet, öncelikle kıymetli aile hekimlerimize en kalbi şükranlarımı sunuyorum. Siyasi partilerimizin değerli il başkanları, AK Parti, Deva Partimizin il başkanları, ilçe başkanları, belediye başkanları, değerli hazırun hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle tüm kalbimle şunu ifade etmek istiyorum. Tabii insanoğlu bir fani, bizler bir faniyiz. Bugün varız, yarın yokuz. Mesela hoş bir seda bırakmak geride duygusuna tercüman olmuş bir kardeşimiz. Bu vesileyle kısaca süreci anlatmak istiyorum. Sayın Salim abi, Ticaret Odası Başkanımız, ya bu süreci bir anlatır mısın dedi. Aile hekimlerimiz atandı geldi ve yerle ilgili arayış içerisindeler Neslihan Hocam ve Aykut Hocam. Bize nasıl yardımcı olabilirsiniz dedi ve biz de kendilerine hocam elimizden gelen neyse yaparız. Maddi manevi tüm katkılarımızı her zaman olduğu gibi sizler de için seferber ederiz dedik ve mülkiyeti şahsıma ait olan buranın yapımı ve Cüzi bir miktarda kiranın verilmesi biliyorsunuz mevzuat gereği bir kira olması gerekiyor. Hocamlar daha iyi biliyor mevzuatı. Ve içerisinin poliklinik haline getirilmesi, vatandaşlarımızın özellikle 19 Mayıs Mahallesi sakinlerinin, tüm Gerze halkının burada sağlık tedavisini, sağlık hizmetini alabilmeleri için içeride ciddi bir değişiklikler, bölmeler ve elektronik tesisat ve bir nevi birçok işlemler yapıldı ve ben kendilerini de bunları yapabileceğimi ifade ettim ve bugün açılışını yaptığımız bu mekan, bu İkinoğlu Sağlık Ocağı bu hale geldi. Mesele şu, birilerinin açması değil, birilerinin yapması değil. Bu reklama tabi bir iş değil. Bu benim öbür dünyama hazırlamama dair bir hazırlıktır. Bir çabadır, bir gayrettir. Bakın, defalarca birçok yerlerde şunu ifade ettim. Ben çok doğal bir kardeşinizim. Hayatım yoksulluklarla geçti dedim. Hayatım fakirlikle geçti dedim. Hayatım hep mücadeleyle geçti. Yaşım 46, 10 yaşında Sirkeci Kumkapan'da gazete satan bir çocuk. Bugün 46 yaşında Hüseyin Yüksek. Benim hiçbirinizden bir farkım yok. Hiçbirinizden bir üstünlüğüm yok. Evet, karakter olarak farklılığımız vardır. Ben çok hareketli, girişken, konuşkan, hemen karar verdiğini bir anda hayata geçirmek isteyen, yani neden bekliyoruz diyebilen ve hemen bu işi yapmamız gerekiyor diyen bir düşünceye, bir karaktere sahip. Az önce de ifade ettiğim gibi, ya bugün varız yarın yokuz. Bakın İkinoğlu Sağlık Ocağı. Burada birçok vatandaşımız, teyzemiz, kardeşimiz, amcamız, kardeşimiz, herkes tedavi olacak. Burası bir ticarethane değil, burası sağlık ocağı. Sağlık, eğitim ve sağlık. Önem verdiğimiz, değer verdiğimiz ve bizim için kıymetli olan en iki şey sağlık ve eğitim. Ve koşulsuz şartsız eğitime ve sağlığa yatırım yapmaya devam edeceğimi tüm kalbimle ifade ediyorum size. Bugün buraya uzaktan veya yakından teşrif eden, katılan gelen, bu havayı teneffüs eden herkese yürekten teşekkür ediyorum. Şunu bilmeliyiz ki yarın sabah belki biz İkinoğlu Sağlık Ocağı'na tedavi için geleceğiz Sayın Üçüncüoğlu. Bunlar insanoğlunun doğasında, tabiatında olan şeyler. Onun için yapmamız gereken tek bir şey var. Hiçbir şekilde kaçınmadan, sakınmadan, paramız malımız gidecek diye hiçbir şekilde tereddüte katılmadan ben bu tip yatırımlara, eğitim ve sağlık yatırımlarına devam edeceğim. Şunu da söyleyip konuşmalarımı noktalayacağım. Sayın Başkanım, çok büyük paraları gördüm.
Hayal edemeyeceğiniz, aklınızın alamayacağı ve şahsım bir dönem farklı makamlarda bulundum. Devletin en üst makamlarında görev yapan Cumhurbaşkanı, Başbakan'a kadar çok yakın istikametlerde rol ve görev aldım. Ama şunu gördüm, özellikle şunu söyleyeyim. Ya her şey yalan, vallahi yalan, billahi yalan. Sadece gerçek olan yanında ve önünde muhabbetle, onurla durduğumuz bu müesseselerdir. Bu milletin duasıdır. Gerisi külliyen yalan ve hikayedir, bunu bilin. Önemli olan bir tane fakirin, fukaranın, garip kuraba dulun duasına ev sahipliği yapmaktır. Önemli olan oğlunun cebine açlık koyamayan babanın kaderine ortak olabilmektir. Önemli olan oğlunu ve kızını okutabilmek için temizlik ve diğer işlerde çabalarak, mücadele ederek gözünde yaş olan ananın gözünün yaşını silebilmektir. Diğer her şey makamda, parada, hepsi de hikaye. Bunu özellikle bilin. Bunların hepsini birebir yaşamış, birebir görmüş bir kardeşiniz. Tekrar beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için siyasi partilerimizin değerli başkanlarına, Sanayi Ticaret Odası Başkanımıza, İl Genel Meclisi Başkanımıza, Erfelek Belediye Başkanımıza, Gerze AK Parti İlçe Başkanımıza, Deva Partisi İlçe Başkanımıza, basınımızın değerli temsilcileri, sağlık çalışanlarımıza özellikle yürekten teşekkür ediyorum. Bugün bizleri yalnız bırakmadınız. Bugün beni değil, iki tane onurlu, yürekli, heyecanlı, azimli iki doktor arkadaşınızı yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyorum. Hiçbir sebep bir insanın mutluluğuna bedel değildir. Hiçbir görev de bugün buranın açılışından daha önemli de değildir. Bugün burada iki doktorun gözündeki bu heyecanı görmek hiçbir devlet görevinden de daha önemli değildir. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hocam hayırlı uğurlu olsun. Şunu söyleyeyim. Abinizin sonuna kadar ne gerekiyorsa maddi manevi dün olduğu gibi bugün ve yarın da devam edeceğiz. Tüm Gerze'mizin 7 mahallesi var. Her mahalleye sağlık ocağı diyoruz. Ve bu sloganla da devam edeceğiz. Slogan değil, yatırıma devam edeceğiz inşallah. Çok teşekkür ediyorum. Endişeye meal yok. Kardeşiniz, abiniz yanınızda. Çok teşekkür ediyorum size.
Evet, şahsım da 19 Mayıs Mahallesi sakini olarak değerli büyüğümüz, iş insanımız Hüseyin Yüksek Beyefendi başta olmak üzere Neslihan Hocama, Aykut Hocama ve bu tesisin kurulmasında emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler ediyorum. Gerze'mize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Fatih Bey herhalde şey yapacak. İkramları Ercan, Yani gezsinler, dolaşsınlar artık hocamlar nasıl uygun görüyorlarsa.
Efendim başkanım. Evet değerli davetliler, tesise girip gezebilirsiniz, incelemelerde bulunabilirsiniz efendim. Buyurun. Evet, bir taraftan da ikramlarımız var.
Ercan Hocam, şöyle bir şey yapalım. Yani bilmiyorum hocamlar daha iyi bilir ama haliyle sağlık ocağı çok bir anda kalabalık enfeksiyona bir ev sahibi olur mu bilmiyorum ama.
Baştan birkaç kişiyle beraber.
Bir başka referans.
Evet, küçük küçük gruplarla efendim.
Sağ olun, nasılsınız? Sağ olun. Neslihan Hanım'ın odası, muayene odası.
Hayırlı olsun.
Kendisi de kızım, annem.
Memnun oldum. Nasılsınız?
İyi, sizlere sormalı.
Sağ olun. Güzel, ferah ama ya.
Evet.
Bayağı güzel.
Odamız büyük çok şükür. Biraz daha tabii güzelleştirmek zaman alacak.
Tabii ki.
Zamanla.
Ya ben
Maşallah olsun varsın.
Aşılama ve bebek.
Gezdiriyorum ama.
Bayağı büyük. Emzirme odası. Geliyor. Burada dinlenme odası şey gibi de mesela şu kapıyı da herhalde açtı.
Uğur Başkanım, bir soru sormak istiyordum.
Buyur abi.
Malum şu anda Gerze'de İkinoğlu Aile Sağlığı Merkezi'nin açılışı var. Fakat Sinop'un sağlıkla ilgili çeşitli sorunları gündeme taşınıyor. Sinop Devlet Hastanesi'nin başhekimi gerek Sağlık Müdürlüğü noktasında, Gerze'de keza Hastane Müdürlüğü noktasında bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şu anda doktorlarla ilgili bir mevzuat değişikliği var. Yani o yüzden bakanlık oldukça yoğun. Ama bu hafta içerisinde Sağlık Müdürü'nün ataması yapılacak. Yani Bakan Bey'in bilgileri var. Yeni Sağlık Müdürü atanmadan da diğer birimlerin atamasının yapılmayacağı Düşünüldüğü için bir hafta içerisinde sağlık müdürümüzün ataması yapılacak.
Gerze Devlet Hastanemizin konumu ile ilgili daha önce bir şeyler söylemiştiniz. C sınıfına dönüştürülmesiyle ilgili. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor mu?
Giden sağlık müdürümüz hem Gerze hem Dikmen hastanesi ile ilgili sınıf atlama ile ilgili çalışmalarını yaptılar. İnşallah yeni sağlık müdürümüz onu devam ettirir.
Teşekkür ediyoruz.